Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Niye bugün kıvam tutmuyor bu ya? Ben nesini eksik koydum bunun? Yok. Her bir şeyini tamam koydum. En iyisi ben bir test edivereyim. Şunu bakayım. Dur bakayım. Dur şunu bir test edeyim. Şuradan.
Halil Dede.
Ha.
Selamun aleyküm Halil Dede.
Nereden çıktın sen lan?
Halil Dede seninle konuşuvermeye geldim de yardımına ihtiyacım var.
Yardım mı? Ya oğlum hangi konuda yardım edecekmişim ben sana Allah aşkına?
Emine'me kavuşma konusunda Halil Dede.
Bak benim şimdi burada çok işim var, tamam mı? Sen onun git babasından konuş bir oğlum.
İşte biliyorum sen doğru söylüyorsun. Salih Kaptan'la konuşacağım da bizim aramız bu ara biraz açıkta Halil Dede. Sürekli beni kovuyor. Anlamadım ki. Senin ocağına düşüverdim Halil Dede.
Ya oğlum bak vallahi çok işim var sen. Git şimdi sonra konuşuruz. Hadi oğlum hadi.
Etme be Halil Dede. Etme Halil dedem. Yani sen ki bu köyün en büyük sevdasını, dillere destan aşkını yaşamış insansın. Yani bir sen anlarsın beni. Bir el atıver beni Halil Dede ya. Allah aşkına. Ay! Ah! Ne yapıyorsun Halil Dede? Ne yapıyorsun ya?
El atıyorum işte oğlum, öyle kıpraşıp durma. Ver elini bakayım mesela. Ben şimdi buna şıpıldak merhemi süreceğim. Birazdan bütün sızısını alacak. Hiç merak etme.
Ama korkuyorum Halil Dede.
Korkma, korkma oğlum, korkma. Korkma.
Çok korkuyorum.
Bak gel, gel buraya, gel, gel, gel. Gel. Azıcık süreceğim. Yok, yok, yok bir şey yok.
Aa! Yanıyor.
Bak, bak, bak. Bak bu aşk da bu çizik gibidir işte. Ha? <laughs> Canını yakar ve zamanla bütün yaran kapanır. Yaran kapanır ama onun izi hep kalır. Ya bu aşk sana göre değil be oğlum. Bu sevdalık çok zor bir iş. Zor bir iş Osman. Ya. Nasıl? Sızısı geçti mi acık?
Yok Halil Dede. Daha da çok yanıyor bu ya.
Ya.
Sen bana daha büyük yaralı açmadan ben kaçıyorum Halil Dede.
Dur, dur.
Kaçıyorum ben.
Oğlum.
Ya ben kaçıyorum.
Ulan. Tövbeler olsun. Ya bu merhemin bu sızıyı alması lazımdı ya. Neyi eksik unuttum ben ya? Tövbeler olsun ya benim. Her bir şey kafamdan uçuyor benim. Hiçbir şeyi hatırlamıyorum ya ben ne yapacağım? Ya ne olur çıkmayın kafamdan. Ya terk etmeyin beni ne olur ya. Terk etmeyin beni ne olur ya. Terk
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.